Size tavsiyem yanınıza arbalet alın. Ama bende çok yüksek vuran arbalet olmadığı için yanıma şöyle yay aldım. Neden arbalet alın diyorum? Çünkü arbalet daha uzun menzile sahip su altında. Yüzeyde de öyledir büyük ihtimal. Şimdi eğiteceğimiz hayvan Dunkleosteus. Az önce buradaydı. Nereye gitti acaba? Allah Allah. Az önce buradaydı. Evet, buradaymış. Bu çok yüksek level değil. on beş level. Ama ben size nasıl eğiteceğinizi göstermek amaçlı. Bu fener balığı kadar zor olmayacak. Çünkü çok büyük bir hayvan. O yüzden menzilde yani isabet ettirmesi de o, o kadar zor olmayacak. Bu zaten kaçıyor. Yani Yunus'ta olduğumuz için mi bilmiyorum ama normalde saldırması lazım saldırınca. Ama saldırmıyor, kaçıyor. Böyle bu şekilde yaklaşıp yaklaşıp ok atacaksınız. Mesela şu an arbaletle atmış olsaydım o oku denk gelmişti. Ama yayla su altında iyice dibine gelmem gerek. Denk geldi. Bakayım. Hadi. Gelmedi. O da gelmedi. Şöyle son atışımı yapayım. Bayıl artık lan. Hasarı yüksek dedik, bayılmıyor. Sonunda. on beş seviyeyi bile zor bayılttık. Şöyle bakalım içine. Ağırlığı on beş seviyeye göre iyi. Benimkinin de yani benimki de yüz elli yedi level filan. Aynı civarda yani bin iki yüz filan. Hızı çok az. Yani canı on beş seviyeye göre iyi. Bir K'ya yakın. Şöyle Yunus'umuza binelim. Bunu yine fener balığında yaptığımız gibi, köpek balığı geldi bu arada. yüz otuz beş seviyeymiş. Şöyle bir konuma bakarsınız bunu bayılttığınızda. Yani şu an kırk dokuza dokuz gibi bir konumdayız. Ona göre sonra gidip et kasarsınız veya bunun maması varsa şu anda aklıma gelmedi. Mama kasarsınız veya hemen bakıp geleyim. Titanoboa yumurtasından mama yapmanız lazım bunun için. Yani mamayla eğitmek istiyorsanız Titanoboa yılan, yani Ark'ta, mobil Ark'ta bir tane yılan var zaten. Onun yumurtası böyle beyaz bir şey olur. O yumurtadan varsa veya bulursanız onun mamasını yapmanız lazım. Veya bu da angler gibi, yani fener balığı gibi balık, lezzetli balık eti değil de normal lezzetli et yiyor. O yüzden lezzetli et kasıp onu lezzetli etle eğitebilirsiniz. Ban verip vermemek yine size kalmış. Ama yüksek bir level bulup ban vermeniz tavsiyemdir. Şimdi şöyle bizim eğittiğimize bir binelim. Statlarına bakalım önce. Bunun canı bayağı varmış. üç buçuk K. Tabi on beş levelle karşılaştırınca. Hareket hızı aynı. Ben buna level aldıkça hareket hızına veriyorum yine. Hareket hızı hepsinde evcilleştirdiğinizde yüzde yüz oluyor. Ağırlık bin üç yüz kırk altı. Yani on beş levelinde ağırlığı fena değil. dokuz yüz falan. Tabi ama düşük level'e gittiğinizde onu korumanız lazım. Level aldığında ben sürekli hıza veriyorum mesela. Siz de sürekli hıza verirsiniz ki kaçabilirsiniz. Hasara da verebilirsiniz. Yani geri dönüp savaşabilirsiniz. Bu hayvan çok hantal, çok yavaş bir hayvan. Diğer hayvanlar size saldıracaktır. Şu anda mesela gördüğünüz gibi köpek balığı geliyor. Hasarı da aynı zamanda fazla. Şöyle vuralım mesela altı yüz iken üç yüz yetmiş yediye düşürdü. Yani kaçmayıp savaşmayı da tercih edebilirsiniz. Ama dönmesi bile çok yavaş. Böyle mesela teke tek köpek balığı olursa dönüp savaşabilirsiniz. Ama böyle bir topluluk geliyorsa filan o zaman kaçmanızı tavsiye ederim. Deniz anaları çarptığında üstünden atıyor. O da aklınızda olsun. Şöyle gidip petrollerimizden toplayalım biraz. Köpek balığı yine bize saracak. Şunları bir teke tek atalım. yirmi beş levelmiş. Çerez. Evet. Şimdi buraya geldik, yine bir ısırıkta topluyoruz. yüz on petrol. Bayağı güzel. Aynı zamanda taşı da çok fazla topluyor. Ama taşı yukarıdan kasarız ya. Yine de taş da hani ikisini bir de toplayayım derseniz buradan ikisini bir de toplayabilirsiniz. Ağırlık azaltması da var bu arada. Taşın da petrolün de ağırlığını azaltıyor. Enerjisi bitiyor. Tabii o kadar oradan buraya gelirken sürdük. Enerjisi bitecek bir zahmet. Şimdi bunun üzerinde de balta, kazma, yay, ok, dürbün ve benzeri şeyleri yine kullanamıyoruz. Üstünden inip o şekilde bakabiliriz. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha, nereye gidiyorsun? Aa, ben buna Yunus'u takip ettirmiştim. Dur, dur, dur. Gitti ya lan. Şimdi benim su hayvanlarını koruma taktiğim etrafını çevirmedim ya. Yunus'un bir tanesini pasif yapıyorum. Onu orada sabit dursun diye. Etrafındakileri de onu takip ettiriyorum. Onları da natural yapıyorum. Hepsi hem onu takip ediyor hem yanlarına gelenleri öldürüyorlar. Yani uzaklaşmış olsalar bile tekrar takip ettikleri için oraya geri dönüyorlar. Şekil A'da gördüğünüz gibi ne kadar uzakta olursa olsun takip ettiğine geri dönüyor. Oğlum beni bırakıp gittin lan. Yazıklar olsun sana. Neyse daha fazla uzatmayalım. Zaten gösterdik. Köpek balığı da geliyor bu arada. Evet, beni salıverdi şu an. Petrolü güzel topluyor. Yani base'iniz neredeyse base'inize yakın bir yere bu Dunkleosteus'u taşıyıp mesela kutuplarda değil de çok aşağı taraftaysa base'iniz, alt taraftaysa bu hayvanı alt tarafta base'inize yakın bir su yerine çekersiniz. Orada durur. Petrol ihtiyacınız olduğunda ta kutuba gitmektense bu hayvanla aşağı inip çatır çutur kasabilirsiniz.
Evet, şekil A yine örnek. Geldi mesela, bu saldırdı bunlara. Burada bu arada Plesiosaur da saldırıyor. Bunun hasarı da bayağı yüksek. on K canı var. yüz elli yedi seviye. üç yüz yetmiş sekiz hasarı varmış. Yine bir şey daha saldırdı. Böyle korunaklı. Hepsi bir saldırdı mı zaten öldürüyorlar ve aynı zamanda Yunus'u takip ettikleri için hepsi bunu takip ediyor. Bak hepsi bu da dahil. Tabi bunu pasif yapmışız. Ama mesela Yunus'u kullanıyorum ya ben. Yunus'u kullandığım zaman aynen doğru. Şu anda bunu takip ediyorlar. Yunus'u kullandığım zaman bunu pasif yapıyorum. Hepsini bunu takip ettiriyorum. Yunus'a gelip dur diyorum. Şu Yunus'a kullanacağım Yunus'a gelip dur diyorum mesela. Şu an bu mesela kimseyi takip etmiyor. Kimse de bunu <laughs> takip etmiyor. Bu kendi halinde takılıyor burada. Sonra Yunus'u alıp gidiyorum ama buna dur demeyi unutmuşum. Bunu aldım gittim. Sonra indiğim an geri döndü. Şöyle şu etleri de toplayalım. Eti çok fena topluyorlar bu arada. Neyse, bu hayvanı da böylelikle tanıtmış olduk. Şöyle.